SUNANIN ELİNDEN YouTube kanalındasınız. Fonda uygulaması son derece basit ama neticesi bir o kadar güzel bir dalgalı ajur çalışması görmektesiniz. Bu bölümümüzde bu dalgalı ajurla A'dan Z'ye bir yazlık bluz yapımını inceleyeceğiz birlikte. 4,5 numara bir tığ ve Himalaya Mercan Batik serisinden bir batik iple çalışmaktayım. 36 ila 46 beden ölçülerini de çalışmamızın içerisinde izah edeceğim. Bu güzel yazlık motif üzerinde çalışmaya başlamadan önce dalgalı ajurların prensiplerine şöyle bir bakalım. Bütün dalgalı ajurlarda kenarda bir trabzan grubu oluştururuz ve bu trabzan grubu örneğimizin dışarı doğru marullamamasını bize temin eder. Ayrıca her dalgalı ajurda bir iniş noktası ve bir de çıkış noktamız vardır. Bu iniş noktası ve çıkış noktasıyla denizin dalgası gibi kavisimizi oluştururuz ve bir çıkış noktasından bir sonraki çıkış noktasına gidene kadar bir tam dalgalı ajur oluşturmuş oluruz. Şimdi bizim bugünkü motifimizde bir çıkış noktasından aradaki ajurları inişi ve tekrar çıkışı yapıp bir sonraki çıkışa gidene kadar bize gerekli olan zincir adedi 14. Zaten bedenlerimizi 14 ve katlarıyla ayıracağız. Bugünkü çalışmamız için ben daha kalın bir iple 14 çarpı 3 yani 42 tane zincir çektim. Ve şimdi kenar trabzanım için 3 tane daha zincir çekerek çalışmama başlıyorum. Bu kenar trabzanım. Bu da onun üzerindeki bir tane boşluk için çektiğim ekstradan bir zincir. Bir kere ipimi doluyorum tıpkı bir ikili trabzan yapar gibi ve 5. zincir gözeneğine batıp buradan da bir ilmek çıkartıyorum. Tığımın üzerinde ikili trabzan kadar ilmeğim var ama bunları şimdi üçlü trabzan gibi yani 3 seferde çekeceğim. Şimdi kenar trabzan grubuna devam ediyorum. Yukarıdan bir zincir, aynı gözeneğe tekrar batıyorum ve tekrar üçlü trabzan gibi yukarı kapatmamı yapıyorum. Bu benim kenar trabzanım. Şimdi ajurumuza geçmeye hazırız. Yukarıdan bir zincir, aşağıdan iki gözenek atlıyorum ve üçüncüsüne batıyorum. Hemen buraya yine üçlü trabzan gibi kapattığım bir trabzan çalışması yapıyorum. Ve zaten bu çalışmamızın içerisinde bütün trabzanlarımız işte bu şekilde 3 seferde kapanacak. Sonra yine yukarıdan bir zincir. Bakın nereye geldim. Aradaki trabzanı yaptım. Şimdi bir iniş noktası yapacağım. Yukarıdan zincirimi çekmiştim. İpimi doluyorum. Aşağıdan bir gözenek atlıyorum. İkinci gözeneğe batıyorum. Bir kere ve iki kere. Ama trabzanımın üçüncü çekmesini yapmıyorum, bekletiyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Arada 1, 2, 3 tane gözenek atlıyorum dördüncüye.
Batıyorum ve buradan da bir kere ve iki kere çekiş yapıyorum. Şimdi tığımın üzerinde 3 tane ipim var. Bunların üçünü bir arada çektiğimde iniş noktamı hazırlamış oluyorum. Gördüğünüz gibi bir iniş noktası oluşturmuş oldum. Şimdi çıkışa doğru ilerlemem lazım. Yukarıdan bir zincir. Bu taraftan yine bir tane gözenek atlıyorum ve ikincisine batıyorum. Ve buradan bir 3 seferde toparladığım trabzan yapıyorum. Yani iniş noktamın sağında ve solunda birbirine benzeyen birer tane trabzan oluşturdum. Şimdi bir çıkış noktası çalışması yapacağım. Buradaki trabzanımı da oluşturdum. Şu noktaya geldim. Şimdi yukarıdan bir zincirimi çektim. İpimi doluyorum. Aşağıdan 1, 2 tane atlıyorum üçüncüye. Batmak suretiyle bu gözenekten bir zincir çekip ikili trabzan gibi başlayıp 3 seferde kapattığım bir trabzancık oluşturuyorum. Şimdi çıkış noktamda çalışmaya devam ediyorum. Arada bir zincirim var. Ondan sonra aynı noktaya tekrar batarak bir kere daha 3 seferde toparladığım bir trabzancık hazırlıyorum. Tekrar bir zincir, bir kere daha aynı gözeneğe batıyorum. Üçüncü kez bir 3 seferde toparlanmış trabzan çalışıyorum. 3 trabzan 2 boşluk oldu ve bir kere daha bir zincir yukarıdan aşağıdaki gözeneğe bat ve bir tane daha büyük trabzan buraya çalış. Şimdi bu benim çıkış noktam. Başlangıç sıramdaki çıkış noktam. 4 tane trabzan ve 3 tane boşluktan oluşuyor. Bir motifi bitirdik. Şimdi ikinci motife başlayacağız ve bütün sıramızı bu şekilde yapacağız artık. Şimdi kenar trabzanımız yok. Çıkıştan sonra hemen aradaki trabzana gelmemiz lazım. Yukarıdan bir zincir çektik. Aşağıdan iki gözenek atlıyoruz. Üçüncüsüne hemen bir tane uzun trabzancık çalışıyoruz. Yani 3 seferde kapatıyoruz. Yukarıdan bir zincir, bir iniş noktası daha çalışacağız. Aşağıdan tek bir gözenek atlıyoruz ve ikinci gözeneğe batıp buradan 3 ilmeğimizi 1, 2 defa çekip bekletiyoruz. Tığımızın üzerinde 2 tane ipimiz var. Bir kere daha ikili trabzan gibi ip alıyoruz. 1, 2, 3 tane gözenek atlayıp dördüncüye batıyoruz. 1 ve 2 kere çekiyoruz. Şimdi tığımızın üzerinde 3 tane ipimiz mevcut. Bu 3 tane ipi hepsini bir arada topladığımızda ikinci iniş noktamızı yapmış oluyoruz. Tekrar yukarıdan bir zincir, aradaki trabzanı çalışacağız. Aşağıdan da bir gözenek atlıyoruz. Aradaki trabzanı 3 seferde kapatmak suretiyle çalışıyoruz ve bir sonraki çıkış noktasına geldik bile. Gelin onu da birlikte yapalım. Yukarıdan bir zincir çektik. Aşağıdan 2 gözenek atlıyoruz ve üçüncüye Önce bir tane 3 seferde kapatılan trabzan. Sonra yukarıdan bir zincir. Aynı gözeneğe bir kere daha aynı çalışma. Yani 3 seferde kapatılan bir trabzan daha. Yukarıda yine bir zincir. Aynı gözeneğe bir trabzan daha. Üçüncüsü oldu ve dördüncüsünü çalışıyoruz. Yine aynı gözeneğe dördüncü kez uzun trabzan çalışmış oluyoruz. Bakın şimdi iki tane motifimiz bitmiş oldu. Bu şekilde bütün motiflerimizi tekrar etmemiz lazım. Şimdi diyelim ki bütün sırayı ve bütün motifleri bitirdik. En sona kadar geldik ve en sondaki son çıkış noktamızdı bu son çalıştığımız kısım. Zaten elimizde 14 zincirlik bir artan kısım kalmış olması lazım. Yukarıdan bir zincirimizi çekip son motif çalışmamızı yapacağız. Yukarıdan bir zincir, aşağıdan iki gözenek atlıyoruz ve ikinci gözeneğe batmak suretiyle bir tane uzun trabzanımızı çalışıyoruz. Ondan sonra yukarıdan yine bir zincir, son iniş noktamızı çalışacağız. Bir sonraki gözeneği atlayıp hemen bir sonraki zincire batmak suretiyle bir ve iki seferde toparladığım ama kapatmadığım bir trabzan. İpi tekrar doluyorum. 1, 2, 3 tane gözenek atlıyorum. Dördüncüye yine yarısına kadar çalıştığım bir tane daha yarım trabzan. Tığımın üzerinde 3 tane ip var. Şimdi hepsini bir arada çekiyorum ve bir iniş noktası hazırlamış oluyorum. Şimdi yukarıdan bir zincir, bu tarafta kalan tek trabzanımı çalışacağım. Aşağıdan da bir tane zincir atlıyorum ve tek trabzanımı çalışmaya hazırım. Şimdi bunu da 3 seferde kapatıyorum. Şöyle bir sıranın en başında ne yapmıştık bir bakalım. Bir kenar trabzan grubu ve arada da bir tane zincirimiz vardı. Şimdi burada da yukarıdan bir zincirimizi çekerek başlayacağız. Elimizde kalan son zincir gözeneğine batmak suretiyle 1, 2, 3 seferde birinci trabzanımızı oluşturacağız. Sonra arada bir zincir, aynı gözeneğe bir daha batıp bir tane daha uzun trabzan ve bir kere daha bir zincir, aynı gözeneğe bir kere daha batarak bir trabzancık daha yapmış olacağız. Bakın bir kenar trabzanı çalışması yapmış olduk örneğimizin bu tarafında, tıpkı motifimizde olduğu gibi. Şimdi bu ilk kurulum sırası bize bluzumuzun ön ve arka parçalarında ilk kurulum sıralarında ve kolları kurarken gerekli olacak olan çalışma biçimi. Takip eden sıralarda daha farklı bir çalışma yapacağız.
Örneğimizin kalan tüm diğer sıralarında şimdi çalışacak olduğumuz motifi çalışmamız lazım. Bu diğerinden daha da kolay ve takip eden bütün sıralarda bir teviye bu çalışmayı yapacağız. Arkaya dönmek üzere 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve ikinci ve bundan sonraki sıralarda kullanacağım motife hazırlanıyorum. Bir kenar trabzanım vardı, hatırlayın. Şimdi bu kenar trabzanın aynısını yine oluşturmam lazım kenarda. Bakın bir sıra üstte de aynısı zaten örneğimizde de var. Biz de şimdi onu tekrardan oluşturacağız. Nasıl yapacağız? Bu kenar trabzanları 3 tane trabzancıktan oluşuyordu. Aynı köke bağlıydılar. İlk gözeneğe batmak suretiyle buraya ikinci trabzanımı ve yine aynı gözeneğe batmak suretiyle arada bir zincir çekip tekrar aynı gözeneğe batmak suretiyle bakın yeni kenar çalışmamı oluşturmuş olacağım. Yani bir alttaki kenardan biraz farklıyız şu anda. Şeklimiz benziyor ama bağlantı yerimiz biraz diğerinden farklı. İlk gözeneğin içerisinden zaten 4 zincirle çıkmıştık. 2 tane daha ikili trabzan çalışıyoruz ve aralarda bir tane zincirimiz var. Şimdi kenar trabzanımızı hazırladık. Şöyle sıranın geri kalanına bir bakalım. Aşağıdaki kenar trabzan grubuyla işlemimiz bitti. Demek ki ondan sonraki boşlukla çalışacağız. Ama önce yukarıdan bir zincirimizi çekiyoruz. Çektik. Kenar trabzan grubunu bıraktım. Şu trabzanın aynısını çalışmam lazım. Nereye? Bir sonraki boşluğa batmak suretiyle bu boşluğa bir tane 3 seferde topladığım trabzanımın aynısını oluşturuyorum. Şimdi sırada bir iniş grubu var. İniş çalışması yapacağım. İniş çalışmalarını yapmak üzere yukarıdan bir zinciri çekip ipimi doluyorum ve bu trabzanı artık atlamam lazım. Zaten onun benzerini çalıştım. Bu gözenekten batıyorum. Yani inişin bir tarafından batmış oluyorum ve buradan yarısına kadar çalıştığım ilk trabzanımı oluşturuyorum. Şimdi tüm iniş noktasını atlayıp bir sonraki gözeneğe batacağım. Bir sonraki gözenekten batıyorum. Bir ve iki seferde de buradan çıkış yapıyorum. Tığımın üzerinde 3 tane ipim var. Şimdi üçünü bir arada topladığımda bakın yeni iniş noktamı oluşturmuş oluyorum. Ondan sonra yukarıdan bir zincir. Burada artık şu gözeneğe çalıştım. Sıradaki trabzanı atlayıp bir sonraki gözenekle çalışmam lazım. Takip eden gözeneğe batıp bir tane 3 seferde kapattığım aşağıdaki trabzanın arkadaşını çalışmış oluyorum. Sırada aşağıda karşıma gelen bir çıkış noktası var. Çıkış noktalarında örneğimizin üzerinden de gösterirsem eğer çıkış noktalarında biraz daha farklı bir çalışma sergileyeceğiz. Şimdi yukarıdan bir zincirimizi çektik. Bu klasik çalışmamız. 3 tane gözeneğimiz vardı.
Bu üç gözeneğin birincisiyle hiç çalışmayacağız. İkinci gözeneğin içine batacağız. İkinci gözeneğe batıp buradan bir tane 3 seferde kapattığım trabzan, bir zincir. Aynı gözeneğe bir kere daha 3 seferde kapattım bir trabzancık. Sonra tekrar bir zincir ve aynı gözeneğe bir kere daha ve bir kere daha yukarıdan bir zincir, aşağıdan da aynı gözeneğe tekrar batmak suretiyle yeni bir çıkış noktası hazırlayacağım. Hepsini ortadaki gözenekten hazırladım. Birinci gözeneği atladım. İkinci gözeneğe yeni çıkış noktamı hazırladım ve şimdi üçüncü gözeneği de atlamış olacağım doğal olarak örneğimde karşılıklı simetriyi sağlamak adına. Yukarıdan bir zincir çekiyorum. Bu gözeneği atlıyoruz ve sonraki aralıkla çalışacağız. Bu aralığa aşağıdaki trabzanın arkadaşını çalışmaya hazırlanıyorum. Bir tane uzun trabzan. Şimdi bu trabzanı da atladık. Bu taraftaki boşluğa geldik. İki tane iniş trabzanının birleştiği boşlukları elimizde görmekteyiz şu anda. Yukarıdan bir zincir, aşağıdan bu iniş noktasının önce sağına iki kere çektiğim bir yarım trabzan, sonra soluna batıp yine iki keresini çektiğim bir yarım trabzan daha ve şimdi hepsini tek seferde toplayıp yeni bir iniş noktamı hazırlamış oluyorum. Yukarıdan bir zincir, sırada gelen trabzanı atlıyorum ve bir sonraki boşluğa batarak aynı trabzanın arkadaşını oluşturuyorum. Bir sonraki çıkış noktama geldim. Bir sonraki çıkış noktamda da nasıl çalışıyordum? 3 gözeneğin birincisiyle hiç işim yok. Yukarıdan bir zincirimi çekiyorum ikinci gözeneğe. Aşağıdaki şeklin aynısını oluşturacağım. Yani bir tane uzun trabzan, arada bir zincir. Bir tane daha uzun trabzan, arada bir zincir. Bir kez daha aynı gözeneğe bir trabzan, arada bir zincir ve son defa aynı gözeneğe bir trabzan daha çalıştığımda yeni çıkış noktamı da oluşturmuş oluyorum. Birinci gözeneği atlamıştım, ikinciye çalıştım, üçüncü gözeneği de atlayacağım. Onunla da işim yok. Şimdi yukarıdan bir tane zincir çekiyorum ve bu gözeneği atladıktan sonra sırada gelen boşluğa bir tane uzun trabzancık çalışıyorum. Aşağıdakinin arkadaşı olmak üzere. Gördüğünüz gibi bütün sırada bir önceki sıranın boşluklarıyla çalışıyoruz. Herhangi bir trabzanın üzerinde çalışma yapmıyoruz. Hep boşluklarda çalışıyoruz ve bir teviye hep boşluklarda çalışarak ilerleyeceğiz. Ve bu şekilde dalgamız da daha netlik kazanacak. Son iniş noktamızın sağ ve solundayız. Yukarıdan bir zincir, aşağıdan sağ taraftaki boşluğa batıyoruz. İki kere çek, bekle.
Sonra tekrar ipi dola, inişi geç, bu taraftaki boşluğa bat. Buradan da iki kere çek ve şimdi üçünü bir arada toparla. Son iniş noktanı iki ayrı boşluktan oluşturmuş ol. Yukarıdan bir zincir, bir sonraki boşluğa gidiyorum. Bir sonraki boşluğa da son trabzanımın arkadaşını yapacağım. Yani yaptığımız aslında aşağıdaki desenin aynısını oluşturuyoruz. Ama sadece aralardaki boşluklardan çalışarak. Şimdi geldik kenar trabzancığımıza. Yukarıda yine bir zincir çekiyoruz ve burada da tıpkı sıranın bu başında çalıştığımız gibi. Nasıldı? İlk gözeneğin içine çalışmıştık. Aynısını da bu tarafa yapacağız. Birinci gözeneğe değil, son gözeneğin içerisine batıp buradan önce bir tane trabzan, sonra bir zincir, ikinci bir trabzan, sonra bir zincir ve son trabzanımızı buradan çalışıyoruz. İpimizi de çekelim. Şöyle bir inceleyelim. Şu anda örneğiniz bu şekilde duruyor olmalı. Şimdi bir sonraki sırayı da aynı prensip içerisinde çalışacaksınız. Yani 4 zincirle yukarı çıkacaksınız. 2, 3 ve 4 ve hemen döner dönmez ilk gözeneğin içine kenar trabzanımızı çalışacağız. İlk gözeneğin içine batmak suretiyle hemen buradan kenar trabzan grubumuzun ikinci trabzanını yapıyorum. Sonra bir zincir, sonra aynı gözeneğe bir kere daha batıp kenar trabzanımızı oluşturmuş oluyoruz. Bakın bu örneğimizin artık ilerleyen sıralarının çalışması. Şimdi artık ne yapacağız? Buradaki boşluğa, buradaki boşluğa ve şuradaki boşluğa çalışacağız. Ve ondan sonra şu noktaya çalışacağız. Gelin oraya kadar kısaca son tekrarımızı yapalım motifle ilgili. Trabzan grubuyla işimiz kalmadı. Yukarıdan bir zincir. Takip eden boşluğa batıyoruz. Bir tane trabzan. 3 seferde toparladığımız trabzan. Sonra yukarıdan yine bir zincir. Aşağıdaki trabzanı atlıyoruz. İnişin sağındaki ve solundaki boşluklar. Önce sağa iki kere çek, çık. Bir kere daha ipi dola, inişi atla, bu taraftaki boşluğa iki kere dola ve bekle. Şimdi üçünü bir arada toparla. Bakın üçüncü iniş noktamızı çalışmış olduk. Şimdi yukarıdan bir zincir, aşağıda trabzanı atla, bir sonraki boşluğa hemen bir tane trabzan arkadaşı çalış ve bir çıkış noktasına geldik. Nasıldı? Bunun birincisine değil ikincisine çalışacağız. Yukarıdan bir zincirimizi çekip bu noktaya bir çıkış.
Ve çıkış noktamızı da çalıştık. Artık takip eden sıralarda aynı prensiple kol kesimine gelene kadar bu şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Kol kesim sırasında tekrar bir araya geleceğiz. Ama önce bu aşamada ölçülerle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Ne demiştik? 14 zincir ve katlarıyla çalışıyoruz. 14 zincir bir tane motifi oluşturuyor. 36 beden veya small beden için bu motiflerden 5 tanesi başlangıç için yeterli. Ama unutmamanız gereken iki tane husus var. Bir, tığ numaranız benimle aynıysa ve ip kalınlığınız benimle aynıysa verdiğim ölçüler geçerli. İkincisi, bu bluz üste tam oturması gereken bir bluz değil, hafif, bol ve dökümlü durması gerekiyor. Dolayısıyla 36 beden bir hanımsanız 5 motif size tıpatıp oturuyorsa 6. motifi tabii ki deneyin. Benim tavsiyem 36 bedene 5 motif olarak başladığımıza göre her takip eden beden için bir motif daha arttırmak. Yaptığım çalışmada 8 motiflik bir bluz ürettim ve bu bluz 38-40 bedene uygun dökümlü hoş bir bluz halinde gelişmiş oldu. Şimdi bir kez daha aynı iplikle bu kez plaj elbisesi olabilecek boru stil bir elbise çalışmak istiyorum. Düz, üste oturmayan ve bu kez 10 tane motifle çalışmaya başladım. Bu da size bir fikir olsun diye eklediğim bir bilgi.